Aldı mı sesini?
Arkadaşlarımıza bir alkış.
Hocam ne gerek var? Boş ver sen. Hiçbirini tanımıyorum ki. Adı ne bunun? Smaç. Çok güzel bir smaç. Yedi numaradan. Hocam şu camı çalma. Gel lan buraya.
Numara vurdu. Çok güzel karşıladı. on numara indirdi smacı. Of, o nasıl bir smaçtı öyle. Kullandı. Şimdi yedi numara. yedi numara karşıya doğru gönderdi. on numarayı tekrar çıkardı. on numara yavaşça bıraktı. Tekrar sekiz numara karşıya doğru gönderdi. on numarayı tekrar çıkardı. on numara yedi numara karşıya doğru gönderdi.
yedi numara kullandı. Kullandı servisi. Adeta topu izledi o da. Hakan. Hakan bir daha kullandı. Karşılayamadı. sekiz numara karşıya doğru gönderdi şimdi. Ayağıyla uzattı. Var var, bu çocuğun futbolcu geçmişliği var. Of, on öyle sanki bomba fırlatıyor gibi sert vuruyor. iki numara mükemmel bir sayı. on bir numara. on numara kalkacaktı, olmadı. on numara bir dakika. Mükemmel bir blok. Sayı mavi sarıların. Vurdu. Uf, füze gönderiyor mübarek. Hocaları da tabii desteklerini esirgemiyor. Bir daha vurdu. dokuz numara kaldırdı. Şimdi beş numara. beş numaradan iki numara karşıya doğru çevirdi. Şimdi dokuz numara. dokuz numara. Oh. Şimdi on numara tekrar kullandı. on beş numaraya doğru. Bütün sağdaki sağ bir servis daha kullandı. Tabii haliyle oyuncunun da eli yoruldu. Şimdi on numara, on numara. Maç şu an on üçe sekiz. Erzurum dönüyor hocam. Dönecek, iyi izleyin. Maç on üçe sekiz. Aa, böyle oynarlarsa bu maç falan dönmez. iki numara kullan.
on numara kullandı şimdi dokuz numaraya doğru. yedi numara bir daha zıpladı. Oğlum bu göbeği nasıl zıplıyor? on, on numara gönderdi şimdi Hakan. Hakan'dan dokuz numaraya doğru. Hakan mükemmel bir ayak. Şimdi on numara kullandı smacı. yedi numara. yedi numaradan dokuz numara. dokuz numara. Biraz taraftarını inandırıyoruz. Arkada büyük bir taraftar grubu var. yedi numara kaldırdı. Şimdi dokuz numara. on beş. yedi numara. dokuz numara mükemmel bir blok geldi. Şimdi yedi numaradan dokuz numaraya tekrar otuz beş numara karşıladı. Şimdi otuz beş numara tekrar dokuz numaraya doğru. Sanki ikisinin arasında bir çekişme mücadelesi var. Sayı Erzurumspor'un. Maç döndü. Maç şu an on dört on dört. Hüseyin hocamız da burada. Tabii görünür maç. Şimdi güzel bir servis kullandı. Karşıladı yedi numara. yedi numaranın dokuz numara. Ö of. Mükemmel futbol bedeni kullanmaya çalışıyor. on beş on beş. Mükemmel bir sayı aldı. dokuz numara kullandı şimdi servisi. otuz beş sekiz yedi numara. Şimdi sekiz numaraya. Şimdi kullandı servisi. Çok güzel de bir servis kullandı on numara. sekiz numaraya doğru. sekiz numara tekrar kaldırdı. Oo. Sayı Erzurum. otuz beş numara şimdi kullandı servisi. dokuz numaraya doğru. Mükemmel bir kurtarış ama dışarıda kaldı. dokuz numaradan mükemmel bir kurtarış geldi ama top dışarıda, tekrar dışarı kullandı servisi. dokuz numara tekrar karşıladı. yedi numara. yedi numaradan sekiz numaraya kaldırdı.
Erzurumspor arada yedi fark varken maçı çevirdi. Şu an arada onlar üç fark açtı. Durum on dokuz on beş. Pardon dört fark. Şimdi şimdi üç fark oldu. on dokuz on altı. sekiz numara. Şimdi kullandı servisi. Mükemmel bir ama olmadı. on numara gönderemedi. Sayı buranın. Ve mükemmel. Of, mükemmel bir servis kullandı. yedi numara kullandı şimdi servisi. sekiz numara kullandı şimdi servisi dışarıda. Kullandı, çok güzel bir servis de kullandı. Bundan mükemmel. O nasıl bir smaç öyle? Hayatımda ilk defa böyle bir smaç gördüm. on beş numaraya doğru. Yine karşı takım futbol yeteneklerini göstermeye devam ediyor. iki numaraya doğru dokuz numara kalktı, vurdu. Tekrar gönderdi bunu. Of, çok güzel bir sayı aldı. Çok güzel bir sayı aldı iki numara. Yasin geldi topa doğru baktı Yasin ileriye doğru vurdu. Sayı Yasin kendinden çok emin vurdu ve mükemmel bir sayı aldı Yasin. yirmi dört yirmi iki oldu şu an skor. Bakalım ne olacak? Bakalım Erzurumspor bu overseti kazanabilecek mi? Evet, baktı. Mükemmel vurdu topa. Şimdi iki numaraya doğru, iki numara. on bir numaraya tekrar verdi. dokuz numara ileriye doğru gönderdi. Top dışarıda. İfadesinden de anlarsınız. Şimdi topu kaldırdı. İleriye doğru götürdü. yedi numara, yedi numaradan on numara, on numara. Tekrar yedi numara, sekiz. yedi numara ve maç. Ve maç set, ilk set buranın oldu.